Çaycuma Star Haber izleyicileri, Açık Mikrofon'dan merhabalar. Şu anda Çaycuma meydandayız. Yaklaşan yerel seçimler öncesi vatandaşlara Çaycuma Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz diye sorular yönelteceğiz. Bakalım ne tür cevaplar alacağız, hepimiz göreceğiz. Çaycuma'da üç tane belediye başkanı var. Favoriler.
Evet, Kantarcı.
Kantar, Bünyamin Bostan, bir de ee, Engin Zeren.
Engin Zeren.
Bunlardan hangisini görmek istersiniz?
Valla ben Çaycuma'ya yeni taşındım. İstanbul'dan geldim ben buraya. Yani Kantarcı birçok kesimde çalıştı falan diyorlar ama ben baktığım zaman Çaycuma'da değişen hiçbir şey yok. Yani ben artık e, siyasette, bütün siyasette, hani devlet yönetmekte bile artık gençlerin önünün açılmasını istiyorum. Yeter yani. Yurt bayrağı, kantarcılar, yani devlete baktığın zaman M H P'nin başında yetmiş senedir aynı adam var. AK Parti'nin başında yirmi iki senedir ben AK Partiliyim, İstanbul'dan geldim. Ben artık hani ülkenin gidişatı kötü. İşsizlik var, ekonomi, emekli maaşları berbat. Herkesin tek derdi var, sadece koltuk. Kimseye kalmasın bu ülke. Bırakın artık gençler gelsin, bu işi bilen liyakat sahibi insanlar gelsin. Ya belediyeye de böyle, devlet kademelerine de böyle. Ben burada e, genç bir nesil, arkadaşımız da okumuş bir arkadaşımız olduğu için Engin Zeren'i artık favori görmek istiyorum. Hatta ailecek de ona vereceğiz oyumuzu. Annem de ona verecek. Ben de ona vereceğim. Ben AK Parti'ye veriyorum. yirmi iki senedir AK Parti'ye veriyorum. Artık illallah geldi. Yani bitti. Ekonomi bitti. İşsizlik kötü. Emekli maaşları on bin lira. Yani Türkiye'de bir kanun var. Siyaset sadece bir iki, iki insanın iki dudağının arasında. Kurdeleyi o kesiyor. Zammı o açıklıyor. Oranın açılışını o yapıyor. Ya yeter ya. Senin kaç tane bakanın var? Gitsin bunlar. Tarım Bakanı bir şey açacaksa Tayyip Erdoğan gibi açıp kurdeleyi kesiyor. Yani devleti sadece iki dudakta tek lider yönetiyor. Belediyeler de öyle. Bunların hepsinin tek amacı var. Sadece koltuğuna yerleşmek. Seçim zamanı görüyorsunuz kantarcıyı, şunu bunu gelip yanında elini sıkıyor. Ondan sonra bir daha ne muhatap bulabilirsin ne bir şey. Bütün Türkiye'de böyle hemen. Ya bizim ülkemizdeki siyaset sistemi bu. Bir şey oldu mu? Hep yeni yanına gelirler. Merhaba, nasılsın, iyi misin? İşte oyunuza talibiz. Ondan sonra oraya geldiği zaman makama ben sana oy verdim. Yani zamanında geldiğinde sen hatırlamazlar seni. Maalesef bizim ülkemizde siyaset böyle. Rica ederim.
Sizin görüşleriniz?
Ben de Engin Zeren.
Engin Zeren.
Tayyip Bey işte belediye başkanı Ayşe Kağla. Ayşe Kağla ben de Engin Zeren.
Yerel seçim sürecine girdik.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Mevcut belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bülent Kantarcı var.
Evet.
İkinci sırada yine AK Parti'den Bünyamin Bostancı var.
Evet.
Ve e, Engin Zerer Saadet Partisi'nden var. Sizin favori, favori adayınız hangisi?
Çaycuma'da halk pek yakında Allah'ın izniyle Bostancı'yı hasretten bekliyor. Dürüst, dinamik, çalışkan, millete tepeden bakmayan bir aday ve kavuştu. İnşallah bu iş bitecek.
Yerel seçimlere şu anda otuz gün var. Bir ay var. Ee, mevcut başkan e, Bülent Kantarcı, Cumhuriyet Halk Partisi, e, AK Parti'den de Bünyamin Bostancı ve Saadet Partisi'nden de Engin Zeran.
Evet. Memnunum.
Sizin favori adayınız hangisi?
Bülent Kantarcı.
Neden Bülent Kantarcı?
Çalışmalar güzel abi. Çaycuma'yı Çaycuma yapan Bülent Kantarcı. Daha ne diyeyim yani?
Teşekkür ederiz. Sizin?
Aynı Bülent Kantarcı.
Teşekkür ederim. Neden Bülent Kantarcı?
Adam çalışıyor.
Buralısınız. Teşekkür ederiz.
Ben favori aday olarak konuşmam da bir muhtar adayı olarak ben ortaya konuşurum. En iyi çalışan alsın derim. En iyi çalışan alsın.
Teşekkür ederiz.
Hak eden alsın.
Sizin?
Dediği gibi herkes bilir. İyisi hangisi Allah onu nasip etsin. İyisi kimse biz onu isteriz. Dürüst insan. Dürüst insan olsun da. Teşekkür ederiz.
Ben
Belediye başkanı
Belediye başkanı, evet.
Şu an ben önde Bülent Kantarcı görüyorum.
Bülent Kantarcı görüyorum. Ne?
Görüyorum yani da, ya onu görüyorum yani o iş çalışıyor. Yani yapmadığı işi yapıyor yani.
Yine Bülent alır gibi
Neden Bülent Kantarcı?
Bilmiyorum. Genel havası öyle yani. Öyle gözüküyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet amca. Buralısınız.
Evet, buralıyız.
Oy kullanacaksınız. Ee, şu anda yerel seçim sürecindeyiz.
Evet.
Ve üç tane favori aday var. Birincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bülent Kantarcı, ee, AK Parti'den Bünyamin Bostancı ve Saadet Partisi'nden de Engin Zeren var.
Evet.
Bu favori adaylardan hangisine oy verirsiniz?
Bülent Kantarcı'ya vereceğiz.
Neden Bülent Kantarcı?
Adam çok güzel çalışıyor. Çaycuma'ya Çaycuma yaptı.
Teşekkür ederim. Sizin adayınız?
Adam Bülent Kantarcı.
Neden Bülent Kantarcı?
Ha, bak şu Çaycuma'nın halini gör arkadaşım. Ben yetmiş sekiz yaşındayım. Ben bu Çaycuma'nın bu hale geldiğim, böyle olduğunu bilmezdim. E, çalışıyor adam. Hakkını veriyor.
Hangi parti olursa
Sen şöyle gez gör Çaycuma'yı, ondan sonra karar vereceğiz.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi.
Sizin?
Aynı aynı.
Bülent Kantarcı.
Evet.
Neden Bülent Kantarcı?
Çalışıyor, görüyorsunuz. Çaycuma'yı Çaycuma yaptı. Her tarafı parkı, yeşil döşedi.
Şimdi bir de şu da var abi bak. Ben bunların hepsini dinliyorum. Öbür süre geldiği zaman burayı açacak oluyor. Ve pazar yerini kaldıracak oluyor. Pazar yerine kalkar mı orada? Ya bundan dolayı ben nasıl vereyim abi?
Şimdi bu yolu açtıktan sonra arabaları bu milletler rahat gezemez.
Evet, sen arkadaş, mesele bu abi.
Çarpışacaklar. Her şey olacak. Ama ben şimdi bak şu bir şey var. Araba millet geziyor normal. Serbest.
Şimdi ben buralı değilim. Zonguldak merkezden geliyorum. Misafir geldim buraya. Ee, bence hak eden kazansın. Bilmiyorum ki nasip yani. Bilmiyorum. Arkadaşım evet, arkadaşım buralı.
Çok geçen, çok çalışan.
Siz bence o soruyu ona yöneltin.
Yani.
Evet, emek veren değil mi kazansın?
Emek veren kazansın diyorum. Tabii ki de Bülent Kantarcı gerçekten çok güzel işler başardı. İnşallah daha güzel işler başaracağından eminiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Neden AK Parti?
Ne bileyim ben şu anda onu tercih ediyorum. AK Parti tercih ediyorum.
Bünyamin Bostancı'yı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nasıl bir insan?
Benim gördüğüm kadar iyi insan. Hepsi insan ama ne bileyim ben onu tercih ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Şeyler var. Hayırlı günler.
Yerel seçim sürecindeyiz.
Evet.
Ee, bir ay, bir ay gibi bir zaman kaldı.
Evet.
Ee, <clears throat> Mevcut belediye başkanı Bülent Kantarcı, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, AK Parti'den Bünyamin Bostancı ve Saadet Partisi'nden de Engin Zerel. Bu üç adaydan hangisine oy verirsiniz?
Ben köydenim. Burada oy kullanmıyorum. Biz burada oy kullanmadığımıza göre Çaycuma halkı neyle oturanlar, buradaki ikamet edenler neyle münasip görürlerse öyle olur. Yapacak bir şey yok. Ben oy kullanmıyorum. Teşekkür ederim.
Aynı.
O da aynı.
Aynı fikir.
Köydeyiz yani.
Birbirinden değerli. Bülent Kantarcı Başkanı güzel çalışmalar yaptı. Bünyamin Bostancı da AK Parti'de ilçe başkanı yaparken güzel işlere işler yaptı. O da kazanırsa çalışır. Ee, Saadet Partisi adayımız Engin Zerel de sempati topladı. Ben biliyorsunuz makale yazıyorum Caycumastar'da. Bugün de değindim ona. Yani üç adayımız da iyi. E şimdi benim taraf olarak bir şey söylemek istemiyorum. Bir adım tabii mevcut belediye başkanı önde gibi gözüküyor ama Bünyamin abi de sıkıştırıyor gibi geliyor bana. Güzel bir seçim oluyor.
Peki ee, sandıktan ne çıkar?
Sandıktan vatandaşın oyları çıkar. <laughs> Sandıktan yani şu an tam kestiremiyorum açıkçası. Yani bir, biraz Bülent Kantarcı önde gibi gözüküyor şu an. Bünyamin abi dediğim gibi sıkıştırıyor. Ya son on gün on beş günde belli olur gibi. Şu an ama sakin bir seçim ortamı var. İki evde başarılar diliyorum.
Ki Bünyamin Bostancı. Bünyamin Bostancı'nın e, geçmişten gelen birikimi, e, ilçe genelinde yapmış olduğu e, hizmetler, insanlarla kurduğu diyaloglar onu bir adım ön plana çıkarıyor. Ben bu seçimde samimiyet, insanlara yaklaşımı, sarılmasını onu e, artı pozisyon getirdiğini düşünüyorum. Tabii şu anda mevcut belediye başkanı olan Bülent Kantarcı da e, çalışmalar yapıyor. O da güzel çalışmalar yaptı Çaycuma için. Fakat e, şu anda önümüzde bir seçim yok. Yerel seçimden sonra. AK Partili adayı Bünyamin Bostancı seçimi aldığı zaman burada dört buçuk sene bir e, devletin desteğini arkasına almış olacak. Bununla beraber birçok proje, birçok yatırım Çaycuma'ya gelecek. Ben bu pozisyonda insanların e, bunu ön plana alacağını düşünüyorum. Seçimde kazanacağını düşünüyorum.
Çalışmaları güzel yani benim için.
Burada oy kullanacaksınız.
Burada olursam burada kullanacağım. Ama şu anlık burada değilim. Burada olsaydım Bülent Kantarcı'ydı yani benim için.
Benim de Bülent
Neden Bülent Kantarcı?
Yani e, çalışmalarını görüyoruz. Yani gördüğümüz için de onu atmayı tercih ederdim.
Teşekkür ederim.
Abi ben böyle oldum, muhtar adayım. Onun için bunu söylemem uygun olmaz.
Bir şey diyemeyeceğim ya.
Bizim için hepsi önemli. Sizin?
Ya benim için de hepsi önemli ama yalnız Kantarcı daha önemli. Çalışıyor adam, şimdi nankörlük yapmıyor.
Şimdi bunu söylemek uygun değil tabii. Seçim zamanı geldiğinde o zaman değerlendireceğiz.
Çaycuma siyasi.
Ben mevcut başkandan yana.
Neden mevcut başkan?
Çalışıyor adam.
Sizin e, az önce Bülent Kantarcı dediniz. Neden Kantarcı?
Çünkü çalışmasını seviyorum. Yani kendi çalışıyor, düzenli çalışıyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil, biz teşekkür ederiz.
Neden Bünyamin Bostancı?
Şimdi hani T C'de şu anda bizim vergi satışlarımızla ilgili her konuda arkamızda duran Bünyamin Bostancı'ya ben buradan teşekkür ediyorum. Herhangi bir başımız bir belaya girdi, bir sıkıntı girdi, direkt yanımıza geliyor. Halatımızı soruyor. Ben geçen kalp krizi geçirdiğimde benimle birlikte hastanenin önüne geldi. Bana iyi misin demesi bile bana yetiyor. Onu kapımda görmek, ayrılığımıza başımızı dinlemek. Ya bu tarz olaylar için yani bence Bünyamin Bostancı. Devlet diyoruz, abi diyoruz, sığındığımız bir insan. Gerçekten benim çocuğumun doğuştan eli ayağı olmayan bir insan. Ben birçok devlet kişinin yanına çıkıp da alamadığım yardımı ben Bünyamin Bostancı'dan aldım. Belediye başkanımızdan aldım şu anki. Ya yardımlarından dolayı çok teşekkür ederim ona. Allah ondan razı olsun. Ona sevgilerimi, saygılarımı şu an buradan da iletiyorum. Ya zaten birçok çevremdeki insanlara da, tanıdığım abilere de. Ben Bünyamin Bostancı'nın dedim bana böyle böyle yardım etsin. Benim çocuğumun doğuştan eli ayağı yok. Ben birçok kişinin yanına çıktım. Yani Zonguldak Valiliği, Çaycuma Kaymakamlığı, herkesin yanına çıktım. Ben hiç kimse yardımcı olmadı. Kimse yardımcı olmadı bana. Yani şimdi bize bir dilekçe veriyorlar. O dilekçe karşısında bir mahpus karşısında bir yardım toplamış. Zabıtalar karşısında. Biz iş istedik, iş vermiyorlar. Ya bizim çalışmak istiyoruz, anladın mı? Ben millete yalvarmak istemiyorum. Benim yaşımdaki, benim çevremdeki bir insan biz çökmek istemiyorum. Ya çoğu kişiden iş istedim, yok diyorlar. Benim engelim diyorlar. Ben kanser hastasıyım, ağır kalp hastasıyım. Ondan dolayı Bünyamin Bostancı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çaycuma'mız için hangisi hayırlı olacaksa olsun.
Abicim ben belediyeye oy kullanamıyorum. Köyde oturuyorum. Kim doğru şey yaparsa Cenab-ı Allah ona selamet versin diyeceğim. Ben işte ne diyeyim? Allah selamet versin diyeceğim.
Siz köyde
Doğru olan, doğru iş yapan kazansın diyor.
Peki burada burada oy kullanmış olsaydınız kime oy verirdiniz?
Bak o da bende kalsın abi.
AK Parti'ye veriyorum. Ben AK Parti'ye veriyorum mesela. AK Parti'ye veriyorum burada olsaydım.
Neden AK Parti?
AK Parti'ye veriyorum. Oyumu ona veriyorum.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Ya, güzel bir vazife yapıyor. Memleket için güzel bir çalışma yapıyor ya. Çok güzel bir başarı var. Onun için ben destekliyorum.
Üçü için, ilk önce üçü için hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. E tabii ki e, Bülent Kantarcı diyorum. Çaycuma'nın Çaycuma yaptı. Bütün halk için ilk, ilk, ilk önce ona teşekkür ederim. Güzel yaptı Çaycuma. Diyecek bir şey yok. Teşekkür etmek lazım. Hayırlısı olsun. Üçü için.
Teşekkür ederiz.
Ne?
Sağ olun.